Seni uçuracağım. Hadi yapacağım seni. Hadi yapacağım seni.
Ne yapacağım seni?
Ne oldu Masal?
Sıkıldım.
Sıkıldın mı? Ne yapalım peki?
Aa, bir şey.
Oyun mu oynayalım? Masal çok sıkılmış. Tamam. Benim aklımda bir oyun var. Sen burada bekle. Ben hemen hazırlanıp geliyorum.
Tamam.
Evet Masal, şimdi ben senin enerjini boşaltacak muhteşem bir yöntem buldum. Arkanı dön babana. Dön. Göster anneciğim. Evet. Ne yapacağız arkadaşlar? Şişenin içerisine Masal'ın oyuncaklarını koydum. Masal şimdi onların hepsini bakalım kaç saniyede düşürecek. Boşaltman lazım şişeyi, tamam mı? Bütün oyuncakları yerde görmek istiyorum.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başla bakalım. Salla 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 Masal, salla. Salla. Hadi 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 hadi. Gel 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 gel. Şöyle. Ha. Devam devam devam. Evet, evet. Hadi yapabilirsin. Salla Masal, salla salla salla. Tavuğum benim cücük. Hadi. Hadi bakalım. Haydi Masal, haydi Masal, haydi. Haydi Masal, haydi Masal, haydi. Hadi dön dön dön. Var içinde oyun. Hadi var var var. Evet evet. Ve Masal. Kaç saniyede bitirdin Masal? Tebrik ediyorum Masal. Çok güzel bir oyundu. Benimle bu oyunu oynadığın için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın Masal. İyi misin? Rahatladın mı? Tamam, süper.